Hepinize selam gençler, bugün Keydrop'tayız. beş yüz elli dolarlık güzel bir bakiyemiz var. Event'te kasaları inceleyip açacağız. Size depozit kısmından buraya berke on yazarsanız yüzde onluk bir bakiye bonusu sağlayacaksınız ve elli sent bedavadan kazanacaksınız. Sadece ilk seferde ama. Arkadaşlar e, güzel bir bakiyemiz var. Event'teki kasaları inceleyelim. İlk önce bundan başlayalım. Bir beşli açıyorum bundan. Evet, tekrar açtım. Bu kasa çok da karlı değil gibi ya. Eliminator kasasına geçelim, on iki buçuk dolarlık. Hemen açtım üçlü. otuz yedi dolara. Sağdaki bayağı kötü de. on yedi dolar. Biraz batıştayız. Bir kere daha açtım. İki tane M P dokuz çıktı. Ama bayağı ucuz yani. Bu kasadan da çıkayım. Real Leader diye bir kasa var. Dörtlü açtım. yüz on dolar. Evet, bakalım ne çıkacak. Kötü çıktı. kırk beş dolar. Bir kere daha açtım dörtlü. Hadi güzel bir şey. Bu A W P iyi olabilir. Ama bayağı kötü geldi ya. Buradan çıktım. Üçüncüye bakalım. Hemen beş dolarlık güzel, yani düşük bir bakiye kasa. Evet, A U G geldi. M P yedi S S G. Çok şanssız bir gündeyiz ya. Güzel bir şey denk gelmedi şu ana kadar. Güzel M dört pahalı mıdır? Değildir. Bir kere daha açtım üçlü. Evet. yedi dolar. Satalım. Devam. Sadece bu iki dolar kırk beş centliği açmadım. Bunu da ben beşli iki tane açacağım. Sonra da biraz yeşil paralardan E P deniliyor. Onlardan harcarız. beş dolar. Tekrar açtım. İki tane A W P çıngıraklıdan geldi ama aynen diğerleri çok da şey değil gibi. Arkadaşlar son bir case battle daha yapalım. Bundan dörtlü koyacağım. Tam elli dolarlık. dört players'tan hemen botlarımızı ekleyelim. Buradan bot cyber ekleyelim.
En düşük rate'de bir de bot script'e var. Ekledik. Başlayalım. Yani videonun başında battık biraz. İnşallah buradan biraz katlarız. İlkte de adama çok iyi şey çıktı ya. Aynısı tekrar çıktı. Şansa bak. Evet. Bu sefer üçüncüye çok iyi şey çıktı ama bize gene bir şey yok. Evet, son kasadayız. otuz dört dolarla kaldık. Sonda yani şu kaslardan bir tanesini açalım da belki buradan katlarız. Kaç? on bir binimiz var. beş bin altı yüzü açıyorum iki tane. on bir bin iki yüz tam da paramız yetiyor. Bakalım buradan ne gelecek. Evet, sekiz dolar geldi. Neyse, Case Battle'dan devam edelim. Son olarak bir Case Battle yapalım arkadaşlar. Videoda bitsin. Hemen buradan kuralım bir tane Case Battle. Gene bu kasalardan olsun. Konsept bozulmasın. Hepsinden bir tane ekleyeceğim. yirmi yedi elli dokuzdan da ekleyelim. yüz sekiz dolarlık. Hemen kaçlı üçlü açalım. Private açtım. Hemen botlarımızı da ekleyelim. Hızlı. Botları da ekledik. Hadi bakalım. İlk de Tek nine geldi. Oo, aradaki fark bayağı açıldı ya. Neyse, hala bir şansımız var. dört dolar. Aradaki fark yirmi beş dolar şu an. Son ilk kasa pahalı, orada belki farkı şey yaparız. Kapatırız. Oo, sıkıntı. Her şey sona kaldı. altmış dolarlık son kasa kaldı her şey. Aslında bize güzel bir şey geldi ama Allah, sonuncuya da geldi. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Size dediğim gibi şu use code kısmından benim kodumu kullanabilirsiniz. Kodum berke on. İlk seferde elli sent bedavadan kazanacaksınız. Bir de yatırdığınız miktara yüzde on bonus olarak para kazanacaksınız. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.